Son pişmanlık fayda etmez, git ona söyle. Son pişmanlık fayda etmez, git ona söyle. Son pişmanlık fayda etmez, git ona söyle.
Evvel GÜRLEYİK'te Gürleyik muhtarımızla bir söyleşi yapacağız. Muhtarım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bir tanıyalım.
Gürleyik Muhtarı Ali Efe.
GÜRLEYİK'te neyle geçim var?
Vallahi GÜRLEYİK'te arazi dar. Su çok, hava yakıyor. Biz bu suyu Gıraç tarlaya aktardık. Daha müteahhit aldı, yeni başlamadı, ihalesi yapıldı. Yalnız tabii geç kaldı yani. Burada fasulye, organik domates, organik fasulye. Bizde ilaç milaç yok. Genelde bundan geçiniyoruz. Su çok, toprak yok. Toprak olmadığı için daha çok insanların köye tanıması, gelmesi. Yani bir şekilde çoğalması yani. Yer isteyeni yerde veririz, ev yapmak isteyene ev veririz. Yani yeter ki bu insanlar tanısın yani, dünya tanısın Gürleyik'i.
Şimdi biz de Gürleyik'i tanıtmak için buradayız. Doğa sporlarıyla ilgileniyoruz.
Evet.
Ve gördüğüm kadarıyla da çok güzel bir doğa alanınız var. Herhalde turlar geliyor. Burada doğa yürüyüşleri yapıyorlar.
Evet, geliyorlar, gezi yapıyorlar. Dağlarda falan kalıyorlar bir iki gün, ondan sonra bırakıp gidiyorlar.
Peki, teşekkür ediyoruz muhtarım. İnşallah bu doğayı seyredenler bizim programımızda buraya sık sık gelirler.
Evet. İnşallah bekliyoruz her an.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Hocam biz sizi tanıyalım.
Ya ben emekli öğretmen Muharrem Ülkü. Tilkiler Köy Enstitüsü mezunuyum.
Muharrem Hocam, organik tarımdan bahsediyorlar Gülyerik'te.
Evet.
Şimdi bu konuda bize biraz bilgi verir misin?
Şimdi organik tarımın ne olduğunu daha bir iki senedir burada vakıflar. Halkımızın eğitilmesi lazım. Şu gördüğünüz arazide, muhtarım dedi ki hani arazi dar, arazi bol. Bakınız sulanan yerler boş yatıyor. Bu kadar.
O zaman köylümüze de Gürleyiklere de bir görev düşüyor. Eğitim anlamında ilgililere de bir görev düşüyor. İnşallah diyoruz Gürleyik arzu ettiğine kavuşur. Yürüyüşe başlamadan evvel su yürüyüşümüze ben liderimize Salim kardeşime mikrofonu uzatıyorum. Kısaca bize yürüyüş hakkında bilgi verir misin?
Çok teşekkür ediyorum. Bu bizim bir rüyamızdı geçen sene ve bu rüyayı inşallah gerçekleştirmiş olacağız bugün. Yaklaşık 3 kilometre veya 4 kilometre, 3-4 kilometrelik bir yolumuz olacak tersine yürüyüşte. Saatte 1 kilometre hızla durarak, dinlenerek 4 saat içerisinde kaynak noktamız olan Subaşı Şelalesi'ne varmayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Bu konuda rehberlik yapacak Gökhan arkadaşım, ADOG üyesi arkadaşımız ve Seyhan arkadaşımız bize yardımcı olacaklar. Her türlü tertibatları zaten ellerinde hazır. Bir hiyerarşik sıra içerisinde gideceğiz. Sırayı bozmayacağız. Daha fazla bir şey söylemeyeyim. İleride tekrar <laughs> görüşürüz.
Bu arada Gökhan kardeşim, yol bitince sana emanet. Yani bizim program. Ben senin arkanda geliyorum ve heyecan başlıyor.
Soon as you try to step off your self-destruct.
When it takes off. When it takes off. When it takes off. When it takes off. A man not scared, 'cause it's a go down.
Soon as the beat is felt, I'm ready to go.